Tire'de meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü yaralandı. Olay, kazaların sıkça yaşandığı Turgut Özal Bulvarı ile Şehit Gültekin Başargan Caddesi kesişiminde meydana geldi. İddiaya göre Turgut Özal Bulvarı üzerinde hastane yönünde seyir halinde olan Hamza Girgin yönetimindeki 35 ABS 583 plakalı motosiklet ile karşı yönden gelen ve Gültekin Başargan Caddesi'ne doğru dönüş yapmak isteyen Yasin Özgeçir yönetimindeki 09 FK 580 plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü Hamza Girgin acı içinde yerde kaldı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri acı içinde yerde kıvranan Girgin'i tedavi için Tire Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza sonucu yaralanan Hamza Girgin'in ayağının kırıldığı bilgisine ulaşılırken hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.